Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sorudan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız tekrardan. Bugün direkt başlayalım. Bu arada öyle normalde falan oynamıyoruz. Ee, Extreme'e artık geçtik biliyorsunuz ki. Extreme modla hard'la falan daha işimiz kalmadı bizim.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar.
Şöyle bir şey var, e, kamera açısını beğendiyseniz yorumu, yorum ne alaka amına, beğeni e, atar mısınız acaba? Bu aralar Granny'yi tekrardan bitiriyoruz biliyorsunuz ki ya e, denememiz çok yakın oluyor ya da bitiriyoruz. Bu sefer Extreme modda arabadan topuklayış bitireceğimize inanıyorum. Telefondan daha zor, onu da söyleyeyim size. Extreme modda arabadan da bitiriyoruz. Başka ne kalmıştı hocam? Kanalizasyondan kaçmıştık. Arabayla da kaçacağız. Sonra kapıda galiba kapı. Şimdiye kadar Granny e, Extreme modda sadece kanalizasyonda kaçarak yapmışız, tamamlamışız. Şimdi kapı ve araba kaldı. Şimdi biraz inanıyorum ki bitireceğiz çünkü Granny Remake daha zorlayıcı olduğu için. Şimdi kapıları aça aça gittiği için geliyor. Kaç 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 kaç. Ölme. Ah! Aa, daha gelmemiş lan, tamam. Şimdi ilk siftahımızı attık. iki numara, iki numarayı unutmayalım. Bu arada kameranın açısını sevdiyseniz bir e, like atın. Az önce dedim ama yine tekrarlamak artık hobi oldu. Ya eğil işte ama. Ay giremedim. Allah cezanı versin. Gene bug'da kaldım ya. Abi saklama yapmaları lazımdı buraya şimdi. Bak, uzaklaşıyorum bağırmak için, mikrofon anası ağlıyor. Kaldım ya. Ya çık ya çık, lanet pislik oyun. Şimdi gene diyecek diyenler olacak. Granny çekmememin sebebi, kanalda bakıyorum analizlere. En çok sevilen Granny. En çok beğenilen Granny, yani aynı şey dediğim şeyler ama. Bekle hemen şuraya bakıp çıkacağım. Tamam tamam tamam. Öbür taraftan benim olduğum odadan çıktığı için gelemedi fazla, dur. Ama karkeyi bulduk yani. E, arabada kaç tane parça bulacağız biliyorsunuz mu? Şimdi car key bir, batarya iki, büyük e, malafat gibi olan şey üç biliyorsunuz. Wrench dört, Spark block var beş, padlock altı, benzin yedi. Ebenin iki. Ama nerede bu şimdi? Sesi çok az. Sesi ayarlıyorum abi, az çıkıyor kayıtta, bir fazla çıkıyor ya. Ay, ya nereye geliyorsun bak, bağırma beni hasta hasta ya. Gitsene o zaman, yarım saattir ben burada ayar yapıyorum ya. Bok bokuna gitti bizim günümüz bir tane ya. Bu yüzden sinirleniyorum ya. Yarım saattir gitmiyor ama gitmiyor. Görünmüyor da zaten nerede oldu. Ben burada mı bekleyeceğim üç saat? Haklı isyan yapıyorum şu an. Başım ağrı bak şu an. Şişti bura bak. Burası ağrıyor bak. Tam şu bölge ağrıyor ha. Ya itin boku ya. Ya görme görme, ağzına sıçtım. Ha tamam, görmemiş. Ya bu karının Allah belasını versin bıraksın, tamam mı? Ya sinirimi bozuyor ya. Benim bir de nereye yağladı bak. Şurada giriyorum uca kadar geliyor. Senin uca da ne işin var ya? Aşağı kata bir uçalım. Zıplama keşke olsaydı bu oyunda.
Şimdi şuralara hızlı bir giriş yapalım. Bir şeye versen şaşardım zaten. Şimdi buranın içinde Allah bilir ne var. Açalım bakalım. Bir şey diyeceğim, ben seni bir hocam bir bayıltabilir miyim hocam? Koş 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 koş. Şimdi biz bunu öyle bir bayıltalım, sonra işimize devam edelim öyle işte. Hadi sana iyi boğulmalar. Al şunu. Çabuk öl, çabuk öl. Evet, burası kilitliydi. Allah belanı versin seni karı diyeti. Diyet, diyet, diyet mi? Hadi hadi on beş saniye. Sıçacağım ağzına şimdi ya. Çık çık. Bak buradan bir doğacak, ağzıma sıçacak şimdi ya. Ben bunun spamlanmasını hiç görmedim ya. Acaba nasıl spamlanıyor? Ver şunu. La kalk şuradan. Hasta hasta deli etme beni ya. Şimdi şunu da şöyle meydana atmak istiyorum. Çünkü ben bunu sürekli vurmak istiyorum. Sürekli her yere taşıyacağım ben bunu. Keşke üç tane şey taşıma olsaydı. Ondan sonra buraya bakalım hocam. Şimdi bu burada. Burada bir bok yoktu. Şuna vurabilir miyiz iki tane şamar? Yok, eh. Kuşu bulursa kuş kuşun yemini bulursak da e, şey yapmayacağız. Ulan şu götünü göbeğini çek şu şeyden ya. Onları satayım, vurduk lan. Neyse ver. Neyse öbür önemli olan yeri açalım hemen. Şu an seriye bağladım takır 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 diye. İnşallah vurabiliriz. Dur dur dur. Yes, vurduk. Şimdi hocam burada et var. Okyanusa bıraktık sanki kafasını, o nasıl ses? <gasps> Allah! Vurdum yemin edebilirim. Üzerinde sekti. Üzerine geldi. Allah belanı versin oyun senin ya. Git bırak aşağı ya. Ne çıkıt çıkıt ya. Bir de şöyle bir şey olmuş YouTube'a. Granny videolarında en, en ufak bir sövmem de sarı dolar yiyorum bak. Direkt. İnşallah benim gittiğim yerden doğmamışsındır. Ha, sıç sıç sıç. Direkt sıç. Remote kontrol. Bunu da şöyle attım, o da lazım olur orada. Burada bir şey anam var. Burada takılı kalmıştık hatta. Çabuk al. Vurdum orospu. Vurdum vurdum. Bak. Vurdum. Vurdum. Ya fıstık gibi gidiyoruz. Ne ara dört gün oldu ya. İnsanı kanser ediyorlar ya. Benim olduğum yerden çıkma. Allah belanı seni var ya, yerden yere tokatlarım vururum seni bak ha. Şimdi hemen şunu çevirelim, çekiç versin. Şimdi o kadar Granny bug'lar gösterdim size, diyeceksiniz ki o kadar bug gösteriyorum bize. Lale sen niye o bug'ları denemiyorsun? Ben şu an Steam Granny oynadığım için bug'ların birisi bile olmaz. Zaten gözüm görmüyor. Biri burası normal görüyor, burası. Bak şu taraf biraz daha koyu, burası biraz daha açık görüyor. Çünkü niye sinema gözlüğü? Akü burada. Ananı avradını satayım.
Bir şey değil mi? Bulduk ha her şeyi. Taktık. Aküyü de takacağım hemen. Hiç vakit kaybetmeden takacağım. Ya da vakit mi kaybetsek? Şimdi akü taktık. Bunu taktık. Ak e, car key var. bir, iki, üç, dört tane parçamız kaldı. O dört parça ama sıkıntı biraz daha. Bura toz duman. Şimdi ben bunu bir daha bayıltalım. Burada diyorlar ki buraya saklandığı zaman görmüyor seni. Ha, ulan bana bu çarptı. Bana çarptı orospu. Neyse bana bu arada çarptı, omuz attı. Görüşeceğiz seninle sen, dur. Mutfağa ve adamımızı atalım. Zaten gözün görmüyor. Melon var, melon. Bataryayı siktir et. Dışarı koş, dışarı koş çünkü gelecek bu. Ya abi öf! İstediklerim olmuyor, deli oluyorum ya. Neyse ben asıl yere girmedim. Yani o tabancayı almaya. Şu an var ya götüne turbo takıp geldik. Koş! Takılma kutulara ya. Gel babana. Ver şunu ağzına sıç. Abi bak vermiyor, saniyem kayboluyor ya. Şunu da çıkar, vallahi göz kör oldum ha. Oh be. Dünya renkliymiş anasını. Şimdi ben zaten gidene kadar bu bir daha doğdu. O yüzden bunu bir daha vurmamız lazım. Gel. Arkamdasın, gel. Ver ver çabuk ver ya. Ver işte ya. Ver işte direkt ya. Bir salisem kaybol. Ya. Senin kolunu bacağını. Allah'tan ustayım ki. Ya abi burası kilitliydi. Sıçacağım babanın şarabına şimdi ya. Sen ne ara doğuyorsun? on beş saniye bu kadar hızlı geçeriz. Orası on beş saniye geçtiyse ya. Oradan vuracağım. Alacağım aşağı inene kadar yedi saniye. Max geçti, yedi saniye geçti ya. O kadar şey yaptık. Ona nasıl bağırıyorum, sinirleniyorum. Zaman boşa gidiyor ya. Mikrofonun ağzına sıçtım zaten videoda zaten. Bütün tiz sesim geldi videoya ya. Son gün ne boku yiyeceğim ben. Allah çarpsın çok sinir oluyorum. Yemin ederim çok sinir oluyorum ya. Bok var diplerime. Diplerime dolaş. Ağzına sıçacağım sen dur. Nerede bu anasını yaladımın mermisi? Ya mermi nerede mermi? Mermi nerede mermi ya? Allah belanı versin senin. Allah bin belanı versin senin. Ananın amını patlatırım böyle işte. Allah'ım bana sabır ver. Çık şu önümden, sıçacağım ağzına şimdi ya. on beş saniye geçmedi ya amına kodum. Öldür gel. Gel öldür. Güzel bir şey verdi hocam. Şurayı kapatalım da Allah belasını versin.
<laughs> Aptal seni. Allah'ın kör topal cahili seni. Attığım yerde gene buzlandı. <laughs> Salak. Salak. Gel bir daha don. Salak karı. Şimdi bu hemen buz olsun şu elimizdeki. Abi sprey ve şeyden başka bir şey vermeyecek ki, biz buraya girsek ne olacak yani? Abi soğukkanlılığım gördünüz mü? Bir şey değil mi? Yok böyle bir oyun. Yok böyle bir oyun. Elimdeki ne benim şu an? Elimdeki ne benim? Orada bak bak. Şurada atıp bir bakabilir miyim elimdeki ne benim? İşlevi yok ya remote kontrolün. At şunu ya, zaten gerek yok. Aa, bunu hemen takmaya gidelim hocam. Zaten ben bu elden zaten umudum kalmadı ki. Şimdi buza ben takılacağım amına koyayım. Güle güle. Eğer örümceğin orada abudik gubudik bir şeyler çıkarsa sıçarız zaten. Kaçamayı kaçarız. Biraz daha yavaş gitseydin ağzına sıçtım. Hadi. Hadi. İstersen eğilip öldürebilirsin ama öldürmüyorsun, o yüzden kaybol. Boşuna bekleme burada yani. Ben burada... Allah'ım ya, alt tarafı bu oyun konuşuyorum aptal aptal ya. C E neyse. Ananı sik. Altına niye giremiyorum ben? Ya oyunda bir sikimi bilsin, bir sikimi, ya bir sikimi de yapsın ya. Her şeyi biz yapacağız ya. Ne vardı oraya bir şey koysan ya. Tekrardan son kez deniyoruz. İnşallah olur. İnşallah bu videoyu mutlu bir şekilde editlerim. Yoksa yine başlığı yine bitiremedim ya diye yapmak istemiyorum başlığı. Arabadan bitirdim diye cillop gibi yapıp gitmek istiyorum. Erkek gibi oynuyoruz. Karı karı hareketler yok. Seri oynuyoruz ve seri oynamış oluyoruz. Hadi. Az önce gerizekalı kendi kutularını düşürdüğü için kendi düşürdüğü şeylere gitti, benim yaptığıma gelmedi işte. Bu da, bu da basit. Hasta hasta çingene gibi çıkıyorum, kusura bakmayın. Ama Trabzonluyum. Ananı sikeyim ya, aklımdan geçiyordu ki o gelmeden o kolu açayım ki zaman kazanayım ki geri çıkayım derken o andaki bak aklımdan geçerken o buradan çıkıyor, benim buradaki fonksiyon altına sıçtı. Geri kaçayım derken zaten orada zaten koptu. Her şey bir saniyede yaşandı. Allah belanı versin senin. Ya, günü bugün ya bok harcamayacaktık ya.
Babanın anasını sikeyim senin ben. Orospu'nun oğlu orospucu. Ananı s- Lan yukarıdan çıksana. Yukarıdan çıksana, yukarıdan çıksana. Beş eldir yukarıdan çıkıyorsun lan. Gittim bir el daha girdim. Gittim bir el daha girdim. Bir de bazı arkadaşlar diyor ki abi Fenersiz de bitirsen oyunu. Lan bu ne oğlum, kör oldum ya. Öncelikle burada bir şey yok. Buraya geçiyoruz. Hemen oraya topukluyoruz ama. Ağzıma sıçabilir. Buralarda hiçbir şey yok. Buralarda daha uğramıyoruz. Açsana kutunun ana evla, aç şu kutuyu, aç aç. Aç şu kutuyu ya. Başlayacağım bu oyunun buglarına ama. Hasta hasta bağırtıyorlar insanı ya. Hasta hasta bağırtıyor oyun. Anasını sikeceğim oyunun ya. Kutuyu ittirdik mi açılacak. Bu da boktan bir oyun görmedim ben. Bu kadar ibne köpek şerefsiz bir oyun görmedim ben. O kutuyu ittirdik mi açılacak. Allah'ım bana sabır ver. Sinirimi. Allah'ım ya, yok ya yok. Ekstrem modda sana yemin ederim. Ararken gevşek gevşek, ararken gevşek gevşek. Çünkü annesinin saygısı yok. Arkan dönük nereye görüyorsun? Or Bak. Bak sinirlerim bozuluyor. Sinir. Ola hadi ya. Bu oyunu Allah bin iki bin belasını versin. Bu oyunu yapanın anasını s**eyim. Ulan o daha yeni dışarıdan geliyorsun. Hemen nasıl gelebiliyorsun? Bu kadar zor oyun olamaz ya. Bu kadar sinir bozucu. Milyon tane zibilyon tane de sansür koyacağım. Çok da umurumda.
Oğlum masa yirmi beşin siparişlerini hazırladınız mı?
Çıkmıyorum da lan. Dört gün içinde yaptım yaptım yapamadım. Çok da umurumda. Öldürürsen çıkarım oyundan. Anasını bacısını siktimin evladı. Oros.
Ne koyacağım ya?
Çocuğu. Bir daha çıkarsam Allah benim beş bin belamı versin. Başım ağrıyor ya başım. Şurası akacak, yemin ederim çıkacak şurası yerinden. Yerinden çıkacak ya. Böyle bir kanser oyun görmedim ben hayatımda ya. Ulan size bir şey verin ya. Yoktur inşallah yani, varsa da. Akıl sağlığını kaybetmek istemeyenler ekstrem modda oynamasın. Ben bu kadar basit. Bu kadar söylüyorum sadece. Ulan geride dön de sıçarım babanın ağzına ha. Kızılay'a otururum burada şimdi. Kızılay'a otururum burada şimdi bak. Bak gene düşürecek, sonra kendi koşacak. Ben bu kadar orospu bir oyun görmedim. Ağzımı okuyun. Ben bu kadar bir oyun görmedim. Görmedim abi, ben görmedim. Peşimden gitmiyor ya. Saklandığım yerden gitmiyor ya. Yarım saattir bekliyorum lan. Emir acele etmesene amına koyayım. Ne işin var ya, hemen çıkıyorsun. Aynen. Artık oyuna ilgili hiçbir hevesim kalmadı. Şuranın içinden güzel bir şey verse de tekrardan başlasak. Eğer güzel bir şey vermezse zaten sıçtık sıvadık. Çekiç verse daha çok yararım olacaktı. Yararıma olacaktı. O da onun kararı.
Aralıksız iki saattir oynuyorum. Bu kadar canımı sıkan, bu kadar içimi patlatan, içerimi beni patlatan oyun görmedim ben ya. Bu kadar sinir bozamaz bir oyun ya. Bu kadar sinir bozamaz ya. Vallahi derlendim ya sabahtan beri, yeter ya. Oynamıyorum. Güle güle bay bay. Bitiremedim. Yine bitiremedim. Başlığında Allah belasını versin. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim. S*** git böyle oynamın ben. Güle güle bay bay. Yeter be, sabahtan beri bıktım ya.